Masaya gelin.
Gidiyor lan. Vallahi iyi gidiyor ha.
Çok beğeniyorlar başkanım.
Ramazan Bayramı ziyaretleriniz devam ediyor.
Evet.
Neler söyleyeyim? Şimdi de Gebeli Çınar'ın altındasınız.
Evet. Öncelikle bütün Osmaniyeli hemşehrilerimin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Cenab-ı Mevla'dan mübarek Ramazan Bayramı'nı bütün İslam alemine, insanlık alemine, ülkemize, vatanımıza, milletimize, Osmaniye'mize, muhterem Osmaniyeli hemşehrilerimize hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle şehrimizin muhtelif mahallelerinde, semtlerinde vatandaşlarımızı ziyaret edip onlarla bayramlaşıyoruz. Bu bağlamda da Gebeli tarihi çınar altında Gebeli mahallemizin değerli sakinleriyle her bayramda olduğu gibi bu bayramda da onları ziyaret ettik. Hem bayramlaşıyoruz hem sohbet ediyoruz. Bu amaçla gelmiş olduk. Ben tekrar bütün hemşehrilerimin bayramını tebrik ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Biz de Gebeli olarak sevgili belediye başkanımızın mahallemize gösterdiği ilgiden, alakadan, hizmetinden dolayı gerçekten kendisine teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Her zaman Gebeli'nin kendi çocuğu gibi gelip bayramlarda, diğer günlerde Gebeli'yi ziyaret ederek Koca Çınar'ın dibinde emmiyle, dayıyla sohbet ederek kendisi gerçekten bu işe layık, layıkıyla da yapıyor. Kendilere saygılarımızı sunar, şükranlarımızı sunarız.
Başkan da sağ olsun. Hepiniz sağ olun.
Buradan böyle geçtik.